Burası işte.
Evet. Burası ana menü, operasyon menüsü.
Ana menü.
Sıcaklık, nem ve kabin içi sıcaklık ayarlarını buradan, değerlerini buradan görebiliyoruz.
En aşağı düşüyor.
Sprey, kurutma ve nem ayarlarını şu aşağıdaki butonlarla yapıyoruz. Ayarlar kısmından program ya da normal fix olarak ayarladığımız cycle'ı yapabiliyoruz. Aşağıdan program seçebiliyoruz. 120 adet program hafızası var. Reverse set dediği şu anki tarih ve zamanı bir de geri dönüş yaparak yapıyor aynı şekilde. Programlama ayarları. Programımızın sekmelerini buradan kaydediyoruz. Hangi programa kaydedeceğimizi. Buradan kopyalama ve silme işlemlerini yapıyoruz. Burada bekleme durumundaki sıcaklık ve nem değerlerini ayarlıyoruz. Burada sekmenin hangi aşamasından başlayıp biteceğini ve loop yani tekrar sayısını görebiliyoruz. Bu bölümü şurada ekranla alakalı parlaklık ve ışık ayarları. Bu bölüm ana menüden girdiğimiz menünün aynısı. Burada grafik değerlerini görebiliyoruz. Hangi parametrenin hangilerine karşılık geldiği burada yazıyor. Zoomlayıp uzaklaştırabiliyoruz. Bu da ekranla gene görüntüyle alakalı şeyler. Burada isim değiştirebiliyoruz. Start tuşuna bastığımızda çalışıyor. Çalıştırayım.
Kuzuyu niye öne attın?
Ürün de ezberlemedim.
Çalıştım diyor. Çalışıyor mu?
Duvar versin açık.
Cihazın rafları var. Alt ve üst rafları. Bunlardan örnek veren çokça var. Huni şeklinde kulesi, altta şamandırası, üst kabini, yoğunlaşma ve her kısmı cycle için kullanılan saf su, içinde şamandıra sistemi mevcuttur. Fanları vardır iki adet. Kurutma iş yapabiliyor cihaz. Arkadan gider yerleri vardır. Bağlantı yerleri. Dönüyoruz. Saf su ve tuzlu su haznesi direkt üstündedir. Otomatik açılıp kapanıyor cihazımız. Otomatik olarak cihazımız açılıp kapanıyor. Tekrar bu şekilde basınçlı amortisörlerle kaldırılıyor.